Oh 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 oh, drone falan da geliyor. Next level bir dövüşe girdik ya biz.
Twelve o'clock.
Ya niye bekliyorlar lan? Acayip. Hadi ben uzak duruyorum, tamam, siz niye uzak duruyorsunuz? Etrafını falan sarıp bir şeyler yapsanıza, ne bileyim. Çatışma yapay zekası da mı ileride gelecekmiş oyun arkadaşlar, onu sor <laughs> sordunuz mu onu da? Çatışma D L C'siyle işler bayağı değişecek diyorlar. Dur bakalım. Vallahi ben heyecanlıyım. Sonuçta C D Projekt Red.
Not bad.
<laughs> Abi bayağı herifler dikiliyor ya. Aa. Ama bu kadar kötü olmaması. Ya bu, bu kadar kötü olmamalı ya. Bak biraz dandikliğe okeyim. Ama yani bir Skyrim kadar en azından. Ah vur.
Extremists must be eradicated.
Hop. Ha? Ben mi çok siberim acaba bunlara? Ben iki bin yetmiş yedideyim, bunlar iki bin yirmide falan mı acaba hani? Afallıyorlar mı acaba beni görünce? Olabilir. Bir de ben şimdi palayım ya, tipim falan da böyle biraz şey. Oğlum adama bak, bu kim abi falan. Geriliyorlar. Sık vurmayalım abi, sıkmayalım.
Ah, peki. Size çok tepki çekecek bir şey söyleyeceğim. Yani böyle internetlerde açık bir ortamda söylesem fanboy linci yerim. Ama doğruyu söylemek lazım. Tekrar ediyorum. Aranızda Division iki oynayan var mı bilmiyorum. Ben Division ikiyi yine şehir atmosferi çok iyi olduğu için oynayan birisiyim. Öyle eşime dostuma tavsiye edeceğim bir oyun değil ama şehirde gezip gezip arada milletin beynine sıkmak hoşuma gidiyor. Terk edilmiş Washington atmosferi. Division ikinin çatışma yapay zekası bu oyundan daha iyi. Bunu söylemek lazım. Yani neden özellikle Division ikiyi söylüyorum? Ee, mesela Last of Us ikinin çatışma zekası muhtemelen dünyadaki en iyisi. Ama Last of Us ikide ne kadarlık bir arazide kimlerin geleceği çok belli. Burada biraz şey ya. Yani sonuçta açık dünyaya uyum sağlamaya çalışan bir yapay zeka var. Hani her zaman scripted değil buradaki kombatlar. O yüzden scripted olduğu için Last of Us ikiyi salıyorum. Yani Last, Last of Us ikide hangi sandalye nerede duruyor falan her zaman belli. Bu açık dünya. Açık dünya olarak Division ikiye örnek vermek daha doğru geliyor bana. Mesela Red Dead Redemption ikinin de çatışma yapay zekası pek iyi değildir ama o da bu kadar kötü değildi ya. Bu kötü olmuş ya. Ne yazık ki. Yazık. Toparlarlar inşallah. Artık birazcık şey komik oldu ama. Yani demin mesela çok güçlü birine çattım. Herife yirmi iki kere vurdum, bana mısın demedi. Şimdi şimdi benim gücüme daha denk birilerine denk geldim. Bunlar da böyle duruyorlar. Pala abim gelse de bir tane bize de vursa diye çömmüş kalmışlar, yazık. O da üzücü. Kalk iki de sen vur yani. Hangi gözlüğü takıyordum ya ben? Heh. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim bu arada. Oyunu pause edip söylüyorum artık yani yeter. Ee, sürekli zorluk zorluk deyip duruyorsunuz. Ya arkadaşlar. Adamın yanından gelmişim. Buradan geliyorum, elinde kılıç. Adam şöyle duruyor. Elinde silah. Ya dön de vur be. Geri geriye yürüyerek dön vur. Bunun kodlaması lazım sadece. Yani mesele zorlukta değil ha. Dikkat edin zaten mekanda bir tane robot. Altı tane falan tüfekli adam. Bir tane çatıda sniper. Bir de elde patlamalı mermi atan bir tane adam vardı çatıda.
Ben kuş gibi oradan oraya koşturdum ya katanam elimde. Yani o sniper beni takip etse o sırada, patlamalı adam da nereye koşacağımı tahmin edip tık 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 diye havaya bir şeyler sıksa. Ya Assassin's Creed Valhalla'da öyle bir tane bombacı vardı, anamızı ağlatmıştı, hatırlıyor musunuz? Bu kadar bu, bu yani. Öbür herifler de siper alsa, çatıdaki sniper bunlara dese ki şu tarafa gidiyor. O herifler de beni takip etseler o yüzden. Ama mesela ben bu combat başlamadan önce eğer sniper ilk indirirsem heriflerin spotter'ını ortadan kaldıracağım için onların beni kaybetmesi daha kolay olsa. Anladınız mı? Bunu Division'da ikide yap- yapıyorum mesela. Division iki sokak çatışması oyunu olduğu için sadece sokak çatışması için kurgulanmış. Ee, yani bu demin bahsettiğim adamlar efektif bir şekilde dövüşse beni mahvederler. Zaten. Hasar artsa belki daha zevkli olur. Hayır, hasar artınca daha zevkli olmayacak. Hasar artınca gelip gelip kafalarına daha sık vuracağım. Hit point ve damage değiştiriyor. Al arttırayım zorluğu ama. Yani aynı adama daha fazla vurmak, zorluğu arttırmak değil. Açıkçası sıkıcı bir şey. Al arttırayım. Ah. Çok zor aldım. Yapay zekaya bakacağım. Yapay zekaya göre düşünelim, anladın mı? Yani aynı adama daha fazla vurmak benim uğraşmak istediğim bir şey değil. Herifin sıfırına girdiysem katanada üç vuruşta ölmesini ben tercih ederim. Akıllı hareket etsinler, ben o üç vuruşu yapacak mesafeye gelemeyeyim. Oyun zorluğu budur. Oyun zorluğu şey değil yani. Anladınız mı? Dark Souls'daki zor bossların çok hit point olduğunu zannetmek mesela yanlış okumak Dark Souls'u. Alakasız bir örnek vereceğim ama onun gibi klonunu yaparken öyle yaptılar ya sürekli. Neyse hadi bakalım devam.
Hey, Panam?
Ben oyundan keyif alıyorum bu arada.
So you're B.
Sadece yapay zeka eleştirdim. Zorluk zorluk dediniz.
Where's my car?
Buyur arttırdık zorluğu, görelim beraber. Belki düzelir.
<laughs> Agree to help me, you'll find out.
Oh, fuck no. You will not jerk me around. Tell me where my car is.
Hey, come on. Calm down.
Don't tell me what to do.
Fine. Know where to find the cargo and your car. You go alone, you won't get 'em back. And you could lose something else besides. So let's figure something out.
Bakalım bakalım şimdi göreceğiz hep beraber. Belki zorluğu arttırmak yapay zekayı geliştiriyordur.
What do you want?
Ama ben olsam yine de normal yapay zekaya yandan kılıçlı adam gelirken böyle dikilen adamlar koymam. Bu, bu, bu hatalı bir iş. Bunu kabullenin. Easy'de bile bunun olmaması lazım. Anladınız mı? Hani Easy'de doğal değil oğlum, normal değil yani. Yandan katalan adam koşuyor, herif böyle duruyor. Easy'de bile dön ateş et. İyi ateş edeme, panik ol falan, anladın mı? Yani easy öyle olur mesela. Şok şeyine girsin, korksun, anladın mı? Yani böyle condition'larla, modifier'larla oyunu kolaylaştırıp zorlaştırmak lazım. Zekasızlık bence zorlukla değişmeyecek ama siz bilirsiniz. Yani içiniz rahat etsin diye arttırdık.